Herkese merhaba. Dünyanın en iyi saat markaları. Şimdi ben 3 sene öncesinde Mr. Sagel blogumda bir video çekmiştik. Dünyanın en iyi 10 saat markası diye. Aslında orada güzel bir açıklamada da bulunmuştum. Yani mantıklı açıklama. Halen de aynı açıklamayı yapan kişiyim. Orada bir takım eksikler oldu. Tabii ilk videom olduğu için şöyle eksikler oldu. Sırayla, alfabetik sırayla marka verdim. Onda bile gelen yorumlarda kişilerin kendi tercihlerine, zevklerine göre işte bu da marka, bu da marka diye bir şeyler verdiler, isimler verdiler. Bakıyorsunuz ki hani dünyanın en iyi 10 saat markasına girmeyecek markalar. Ama kişilerin zevkleri, tercihleri ön plana çıkınca diğer markalara çok bakmıyorlar. Yani dünyanın en iyi 10 markası demek çok farklı kriterlere bakmak demektir. Hani zevk senin sevdiğin saat modeli ya da markası değil. Burada bir takım farklı kriterler giriyor. Zaten dünyanın en iyi 10 saat markası diye bir terim yok, bir kavram yok. Öyle bir şey sınırlandırılamaz. Dünyanın en iyi 5 saat markası. Yok öyle bir şey. Dolayısıyla bu videonun da ismini o şekilde değiştirdim. Bana da tecrübe oldu. Marka ismi çok telaffuz etmeyeceğim ya da bir sıralamada bulunmayacağım. Ama şöyle şu bilgiyi tekrar tekrar veriyorum ve tekrar tekrar da vereceğim. Baktım zaten aslında o videodan sonra bazı saatle ilgili video bilgileri veren, eğitim işte veren insanlar da oradan yani esinlenerekten bir şeyler kullanmışlar. Mantıklı olan bu çünkü. Şimdi 10 tane saat markası ya da 5 tane dünyanın en iyi saat markası diye adlandırabilmemiz için onları kategori kategori incelememiz gerekiyor. Çünkü bazı saat markası üretim adedine göre çok yukarıda. Bazı saat markası satış rakamına göre çok yukarıda. Bazı saat markası da popülerliğine göre çok yukarıda. Çok telaffuz ediliyor. Şimdi popülerliğine göre baktığımızda evet herkes Rolex'i biliyor. Bütün dünya biliyor. Ama bir taraftan bakıyorsunuz 1 milyon 300 bin adet, 1 milyon 500 bin adet üretiyor. Yani enteresan bir bant üretimi var. Diğer tarafta Breguet diye bir marka var. Breguet'e bakıyorsunuz. Jaquet Droz'a bakıyorsunuz. Çok belli adetlerde üretiyor ve çok enteresan saat modelleri üretiyor. Ve bunların da tarihçesine baktığınızda enteresan enteresan buluşları var. Şimdi o iki markayı Rolex'le ya da birbirleriyle kıyaslamak çok mantıksız. Blancpain'e bakıyorsunuz. Blancpain kurulduğu yıldan itibaren kendi parçasını, vidasını bile kendi üreten bir firma. Yani dışarıdan hiçbir parça almamış. Şimdi bunu kalkıp da başka bir firmayla aynı kategoride tutup aynı sıralamanın içine ya da ne bileyim bir şeyin içine sokmak mantıksız.
Limit saatlerine göre, limitli üretilen saatlerine göre markaların değerleri de farklı. Tasarımına göre ürettiği, mesela Jaquet Droz'un ürettiği bir takım kadranlar var. Yani şaheser kadranlar var. Yani kadranın içinde oynayan mekanizmalar var ve bunu yani 1800'lü yıllarda, 1700'lü yıllarda üretmeye başlamış bunun sahibi. Robot yapmış o yıllarda. Şimdi bana kalkıp da, çok affedersiniz marka vermiyorum ama başka bir markayla onun kıyaslanması o iki marka mukayese götürmez. Biraz mantıklı düşünmesi gerekiyor. Yani bir saat markası denildiğinde popülarite farklı bir şey, üretimi farklı bir şey, hitap ettiği kesim bambaşka bir şey. Şimdi bugün en çok popüler markalar, en çok gözümüzün önünde markalar, onları sayayım. Rolex, Patek Philippe, Audemars Piguet, Richard Mille. Her yerde sosyal medyada bombalıyorlar, bombalıyorlar. Onun altında bombalayan kim? Hublot. Ben Instagram'da, sosyal medyada izlediğimde hikayeler bölümünde her yerde onlar çıkıyor karşıma. Nedir bu? Bunlar biraz daha popülariteye, biraz daha basın bombardımanına önem vermiş olan markalar. Günümüzde çok popüler. Neden birkaç tane işte Hollywood yıldızı, basketçi taktı, bir takım pazarlama stratejileri uygulandı. Neticesinde ön plana çıktı. Bu demek değildir ki dünyanın en iyi 5 markası içinde ya da 10 markası içinde. Böyle bir genelleme yapma imkanımız yok. Ben de diyorum ki dünyanın en iyi saat markaları kategorisine 10 tane saatte girer, 15 saatte, 30 saatte girebilir. Dolayısıyla en iyi 5 saat markası, en iyi 10 saat markası, bu kavrama kesinlikle katılmıyorum. Siz de göreceksiniz saat dünyasını, saat markalarını incelediğinizde, irdelediğinizde, tarihlerini okuduğunuzda sırf model, fiyat ya da popülarite bazında değerlendirmeye almayın. Rica ediyorum. Hepsinin güzel bir tarihi var. Hepsinin farklı bir emek var. Hepsine farklı bir çalışma var. Bunları göz önüne aldığınızda her markanın kendine göre bir değeri olduğunu göreceksiniz. Ve evet, dünyanın en iyi saat markası adında bir çerçeve açtığınızda onun 10 ya da 15 değil de 20, 30, 40'lara kadar geldiğini göreceksiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.